İyi akşamlar sevgili izleyiciler. Şimdi dün akşam sohbetimize çok ilginç günler yaşıyoruz diye başlamıştım. Ee, aslında galiba ilginç değil de komik günler yaşıyoruz. Bugün gazetelerde hükümetin yeni bir demokratikleşme paketi hazırlığına ilişkin haberler var. Gün boyu bunlar yalanlanmadı. Demek ki en azından içeriği doğru. Ama ne gariptir ki demokratikleşme adı altında aslında özgürlüklerin kısıtlanması öngörülmüş. Tabii var demokratikleşme. Tam da bu hükümetin dayattığı cinsten bir e, demokratikleşme. Örneğin artık türbana siyasi simgedir falan diye karşı çıkmak yasak. Yasak olduğu gibi bir de hapis cezası var. Yine daha demokratikleşelim diye okullarda mescit açılması sağlanacak. Namaz kılmak isteyen öğrencilere karışmak da yasak ve hapiste cezalandırılıyor. Sevgili izleyiciler, hemen bir parantez açarak konuya biraz açıklık getirmek istiyorum. Bu hükümet çok kurnazca davranarak hem demokrasinin içeriğini boşaltıyor hem de hukuk ilkelerini, demokrasinin temeli olan laikliği yok sayıyor. Bunu yaparken bir de üstüne kendine muhalif yönelik muhalefeti de sanki dine karşı çıkılıyor, inançlı insanlar ikinci sınıf muamele görsün isteniyor gibi davranmakla suçlayacak argümanlar üretiyor. İşte örneğin inanç ve kanaat hürriyeti diyerek öyle bir düzenleme yapıyorlar ki bu sayede ilkokullarda bile mescit açılması adeta zorunlu hale getiriliyor. Siz doğal olarak mescidin okulda ne işi var diyecek olsanız cevap hazır. Sen İslam'a mı karşısın? Hadi gel de anlat bakalım. Sonuçta ne oluyor? Canım bunların yaptığı siyasi muhalefet değil. Bunlar aslında dine karşı e, dine karşılar. Görmüyor musunuz? İşleri güçleri inançlarla, ibadetle uğraşmak. Bu hükümet laikliğin içini boşaltmayı, aklına her estiğinde laikliği ayaklar altına almayı temel siyaset haline getirdi ve her türlü muhalefeti de din düşmanlığı gibi algılatma propagandası yapmaktan çekinmiyor. Bunu sadece takdirlerinize bırakıyorum. Yeni gelecek demokrasi paketi o kadar demokratik ve ayrımcılığa o kadar karşı ki, örneğin artık terör suçundan hüküm giyenler de siyasi partilere girebilecekler. Öyle ya, teröristse terörist. E biz ayrımcılığa karşıyız. Niye insanları bölüyorsunuz ki? Öyle değil mi? Sadece terörist de değil ha. Kaçakçılık yapanlar, rüşvet verenler, ihale ve satımlara fesat karıştıranlar da hiçbir ayrıma tutulmadan artık siyaset yapabilecekler. Şimdi bunu böyle eleştirince diyorlar ki efendim bu yeni yasayla saydığınız kişiler milletvekili adayı olamayacaklar aslında.
Yani siyasete girecek. Çünkü siyasi partiler kanunu aynen duruyor. Milletvekili seçilme koşulları da eskisi gibi. Yani kaçakçılar, rüşvetçiler, teröristler milletvekili adayı olamaz. Tamam, tamam da siz siyasete girme ile ilgili yasaları değiştirdiğiniz an yarın biri çıkacaktır. Mutlaka çıkacaktır. Ve bunun anayasanın eşitlik ilkesine aykırı olduğunu iddia ederek siyasi partiler ve seçim kanununda da, kanununda da benzer değişikliklerin yapılmasını sağlayacaklardır. Ama ama bakın demokratin e, paketin asıl demokratik tarafı muhalefetle ilgili. Hükümetin ağzı Gezi direnişi nedeniyle çok yandı. O günleri hala unutamıyor ve intikamını alabilmek için her gün yeni bir şeyler söylüyor ya. İşte yeni demokrasi paketinden Gezi direnişi ve benzeri eylemlerde en demokratik biçimde nasibini almış. Şimdi bundan sonra bir kamu kuruluşu tarafından yürütülen projenin hayata geçirilmesi faaliyetlerini engelleyenlere efendim iki yıldan beş yıla kadar hapis cezası verilecek. Yani diyelim ki köylüler sularının kesilmesine neden olan, yani direkt ekmek paralarına göz diken hidroelektrik santrallerinin yapımına karşı çıkamayacak. Çıkarsa ne olacak? İçeri atılacaklar. Hemen, hemen. Ya da bir üniversite içinden yol geçirmek istenmesine karşı direnemeyecek insanlar. Bak <laughs> şimdi bunu söyleyince aklıma geldi. Ankara Belediyesi Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nin içinden yol geçirdi. İşte olaylar olaylar. Bunun için ağaçlar katledildi. Ama belediye başkanı Gökçek ne dedi? Ağaçları kesmedik. Kökünden söktük, başka yere taşıyacağız. Değil mi? Sahi o kökünden sökülen ağaçlar şimdi nereye dikildi? Hayır ben bilmiyorum ama Ankara'daki gazeteci arkadaşlar bir zahmet şu ağaçların akıbetini bir araştırabilirler mi? Ee, efendim sonra e, bir parkın ortasına alışveriş merkezi yapmak isterse bir kamu kurumu, e bunu istememek de zinhar yasak. Bunlar ileri demokrasi gibi bir tanım bulmuşlardı ya kendi arzuladıkları rejim için. Aslında bu ileri falan değil, sıkı demokrasi. Sıkı yönetim gibi bir şey. Hırsıza, uğursuza, kaçakçıya, teröriste ayrımcılık olmasın diye siyasetin önünü açan, ama sıra muhalefete gelince ha işte o zaman sıkı demokrasi. Ne güzel değil mi? Şimdi sıkı demokrasi deyince artık Başbakan Erdoğan nereye giderse orada sıkı demokrasinin demokratik uzantısı olan sıkı yönetim koşulları devreye giriyor. Geçen hafta Muğla'daydı biliyorsunuz Başbakan. Muğla ili sınırları içindeki bütün gösteriler, eylemler, basın açıklamaları, her türlü toplantı ve siyasi faaliyetler geçici olarak yasaklanmıştı. Başbakan bugün de Trakya'daydı. Hani bu dört ay hapiste kalıp hala mağduriyet edebiyatını sürdürdüğü cezaevi var ya, işte orayı ziyaret etti. Valilik bölgede sıkı yönetim ilan etti. Kentin girişleri çıkışları kapatıldı. Kimseye nefes aldırılmadı. E, halkın sevgisi çok önemli tabii. Bu kadar sevilince işte her şey de yasaklanıyor. İnsanlar sevgilerini özgürce dile getirebilsin diye yapılıyor herhalde. Şimdi en başta komik günler yaşıyoruz dedim ya. İşte bunlar komik ama bakın size bir komik haber daha. Taraf gazetesi birkaç günden beri hükümeti sıkıntıya sokacak bazı haberler yayınlıyor biliyorsunuz. Bunun üzerine Başbakanlık, MİT ve Milli Güvenlik e, Kurulu Üçü birden. Hem Taraf Gazetesi hem de bu haberlerde imzası bulunan o meşhur bavulcu Mehmet Baransu hakkında suç duyurusunda bulunmuş. Ayrı ayrı yapılan suç duyurularında yalancılık, iftira, bir iftiranın yayınlanması, yasak olan belgeleri yayınlama ve devlet sırrını yayma gibi suçlar var. Üstelik bunlar terör kapsamı içinde değerlendiriliyor. Şimdi Taraf'ın bir Milli Güvenlik Kurulu yazısını yayınlaması suç mu? Evet, suç. Bu açıdan bir sorun yok. Ancak komiklik şurada. Taraf ve başka birçok yandaş gazete veya işte televizyon e bunu ilk kez yapmıyor ki. Özellikle son beş yılda kim bilir kaç tane M G K yazışması, MİT belgesi, Genelkurmay yazışmaları, hatta kozmik gizlilikteki belge e, çarşaf çarşaf yayınlanmadı mı? Bu belgelerinin kiminin sahte olduğunun anlaşılmasına rağmen aralarında aydın, yazar, işte gazeteci, akademisyen, sendikacı, üniversite rektörü ve askerlerin olduğu yüzlerce kişi zindanlara doldurulup saçma sapan davalarla ağır hapis cezalarına çarptırılmadı mı? Bunun dışında binlerce kişi yasa dışı biçimde dinlenip sonra bunların deşifreleri orası burası kesilerek medyada yayınlanmadı mı? O sırada bunların suç olduğu defalarca söylendiği halde ne Başbakanlık, ne MİT, ne Milli Güvenlik Kurulu kılını bile kıpırdatmadı. Bu konudaki suç duyuruları tabii ki müştekiler tarafından o mahkemelere gitti, hepsi sümen altı edildi. Ne zaman ki aynı yöntemler bu kez iktidarın canını acıtmaya başladı, akıllara birden ya bunlar suç değil mi demek geldi. İntikam almak istediklerini hiçbir şekilde yasa ve hukuku, hukuku tanımadıkları gibi ahlak, vicdan, namus ve hayayı da ayaklar altına alarak perişan edenler şimdi kalkmış e bu suçtur, hesap sorulacaktır diyor. E bundan daha komik bir şey olabilir mi? Ama oluyor. Burası Türkiye. İktidarda sıkı demokrasi uygulayan bir A K P ve tek adamlık oynayan Tayyip Erdoğan var. Taraf için suç duyurusunda bulunanlar örneğin Hrant Dink cinayetiyle ilgili o büyük abi denilen adamın anlattıkları hakkında da suç duyurusunda bulunacaklar mı? Kanada'ya kaçan Tuncay Güney'i bulup getirip meğer bunca yalan senin başının altından çıkmış biz de sana inanmıştık diye sorup onu da yargı önüne çıkaracaklar mı? Her daim ağlamakla ünlü Bülent Arınç ne oldu ya şu benim suikast olayı diye gözyaşları içinde basın toplantısı yapacak mı? Ha. Şimdi değerli izleyiciler, hükümet cemaat kavgası da bu arada tam gaz devam ediyor. Tam tahmin ettiğim ve size de söylediğim gibi bu kavganın bitme ihtimali pek yok. Gerçi iki taraftan da sert atışlardan sonra itidal tavsiyeleri de gelmiyor değil ama işin çivisi çıktı artık. Bakın şimdi bir de bir kaset kuşkusu sardı ortalığı. Ortalıkta Fethullah Gülen'in çok çirkin şeyler olabilir açıklamasından sonra cemaat sözcülerinin yeni kaset tezgahları hazırlanıyormuş uyarıları dolaşıyor. Bunları asla yabana atmayın. Bu yakın geleceğin işaret fişeği gibi. Belli ki önümüzdeki dönemde hiç beklenmedik bazı kasetlerle toplum sarsılabilir. Hiç ummadığımız isimlerin bel altı görüntüleri ortalığa saçılabilir.
Şimdi işin garibi hem iktidar hem cemaat tarafı bu kaset olayına kendilerini çok sardırmış durumdalar. Her iki taraf da karşı taraftan böyle bir saldırı gelebileceği ihtimalini konuşuyorlar. Ee, birbirlerini biliyorlar elbette. Senin kasetin varsa benim kasetim de var hesabıdır bu. Bir tane patlarsa demek ki arkası çorap söküğü gibi gelecek. Şimdi biraz terbiyesizce olacak ama şu kasetler bir patlasın diyorum kendi kendime. Bunları ancak bu patlar çünkü. Saçsınlar birbirlerinin pisliğini ortaya. Bilemem artık millet görür mü bunca yıldır yapılan zulmün, vahşetin ne olduğunu. Değerli izleyiciler, bugün değinmek istediğim bir konu daha var. Ee, biliyorsunuz Güney Afrika'nın efsane lideri Mandela öldü. Mandela ülkesinde ırkçı rejime karşı büyük direniş göstermiş. Burada hayatının yirmi yedi yılını cezaevine geçirmişti. Ancak Güney Afrika'daki ırkçı rejim yıkıldıktan sonra işte ülkesinin başkanı seçilen Mandela Nobel Barış Ödülünü bile almıştı. Bugün baktım da bazı televizyon kanallarında bu Mandela'nın ölüm haberini verirken kimi yorumcular Mandela ile Abdullah Öcalan arasında bağlantı kurmaya çalışıyor. İşte Güney Afrika'da Mandela neyse Türkiye'de de Öcalan, Öcalan odur falan diyorlar. Bakın bu çok yanlış, aynı zamanda tehlikeli bir saptama. Mandela ve Öcalan arasındaki tek benzerlik ikisinin de bir dönem bir adadaki hapishanede kalmalarıdır. Bizimki hala kalıyor işte. Taşımak istiyorlar ya. Şimdi değerli izleyiciler bakın Güney Afrika'daki ırkçı beyaz bir azınlık ezici çoğunluğu siyah olan ülkeyi baskı ve zulümle yönetiyordu. Irkçı beyaz azınlık döneminde siyahların seçme seçilme hakkı yoktu. Vatandaşlık hakları neredeyse yoktu, çok sınırlıydı. Siyahlar hiçbir alanda beyazlarla eşit değildi. Siyahlar beyazların oturduğu mahallelerde oturamaz. Onların bindikleri otobüslere binemez. Onların gittikleri lokanta ve kafelere bile giremezlerdi. Siyahlarla beyazlar aynı okulda okuyamaz, aynı üniversiteye de gidemezdi. Siyahlar Güney Afrika'da ikinci sınıftılar bile diyemem çünkü neredeyse yok sayılıyorlardı. Oysa Türkiye'de durum aynı mı? Kürtler, Kürtler Güney Afrika'daki siyahlar gibi mi? Ayrı mı yaşıyorlar? Ayrı otobüslere biniyor, ayrı okullara gidiyor, seçme ve seçilme hakkından mahrum mu bırakılıyorlar? Mahkemelerde ayrı muameleye tabi mi tutuluyorlar? Kamu haklarından yararlanmıyor, serbestçe dolaşamıyor, istedikleri yerde ev tutup iş yeri açamıyor mu? Hayır, bunların hiçbiri yok. Ama elbette Kürt kimliği konusunda, Kürtçe dilinin serbest konuşulması konusunda bazı haksızlıklar ve hatta baskılara uğramışlardır. Bu bir gerçek. Ancak bu son yirmi beş yıla baktığımızda gerek önceki iktidarlar gerekse bugünkü iktidar tarafından alabildiğine çözülmüş bir durumda bu sorun. Bugün kimse Kürt'üm dediği için takibata uğramıyor. Dilediği yerde dilediği gibi, hatta dilediği tonda Kürtçe konuşabiliyor, yazı yazabiliyor, kitap çıkarıp televizyon yayını yapabiliyor. Şimdi siz nasıl kalkıp da Mandela ile Öcalan aynıdır diyebilirsiniz? Bu hem ayıptır hem de Türkiye'ye karşı bir haksızlıktır.
Evet, vaktim dolmak üzere e, ama dünkü güne yine e, dünkü gibi yine bir hatırlatmam olacak. Bu akşamdan itibaren Halil Nebiler'le birlikte yepyeni bir programa başlıyoruz. Adı Çift Vuruş. Siyaseti elbette konuşacağız ama asıl ağırlıklı konularımız hayatın içinden olacak. Trafikten telefon faturalarına, bilgisayar oyunlarının çocuklara verdiği zarardan, alışveriş merkezlerinin toplum sosyolojisine olumsuz etkilerine, efendim ne bileyim işte yemek kültüründen popüler kültürün ruhlarımızda yarattığı tahribata çok geniş bir alanda, esprili, keyifli, rahat ama aynı oranda ciddi bir programla bir buçuk saate aşkın karşınızda olacağız. İnanın bizi izlerken aklınızda yok diziydi, yok yarışmaydı, yok başka kanallardaki o tuhaf tuhaf sözde siyasi tartışmalardı falan. Hiçbiri aklınıza gelmeyecek. Ben şimdi buradan ayrılacağım. Hemen birazdan beş altı dakika içinde sizlerle birlikte olacağız. Pazartesi akşamı yine aynı saatte günün yorumunda karşınızda olmak dileğiyle hepinize iyi hafta sonları dilerim. Hoşça kalın.